Kelime-i şehadet getirmekle iman hasıl olur. Bunun yanında yüzlerce kelime veyahut hareketlerle de iman gidebilir. Ne'udzubillah. Mümin bir kimse küfür içeren bir kelime kullansa, Allah'a, haşa, peygamberine, kitaba, dine sövse, ne'udzubillah kafir olur. Veya bu kutsal değerleri hafife alsa, alay etse, dalga geçse veya Kur'an'ın bütün hükümlerini kabul ettim deyip de bazı hükümleri kafama yatmıyor, bazı hükümleri bu zamanda olmaz. Bu zamanda faiz ekonominin gereğidir. Bu zamanda tesettür olmaz. Eskiden tarak yoktu, temizlik yoktu. Saçları yemeğe düşmesin diye Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, onlar demez tabi, Muhammed baş örtülmelerini emretti ki yemeğe kıl düşmesin diye. Şimdi temizlik var, şampuanlar var, taraklar var, güzel güzel taranıyor bayanlar, süsleniyorlar, püsleniyorlar. Gerek yok yani örtüye, tesettüre. Çağ dışı bir anlayıştır, bir uygulamadır. Orta çağdan kalma bir uygulamadır. Küçük çocuklara Kur'an öğretiyorlar diyor mal'un. Bu çağ dışı bir uygulamadır. Orta çağdan kalma bir uygulamadır. Orta çağ sizin için olabilir. Hristiyanlık alemi için orta çağ olabilir. Çünkü onlar insanları katlettiler. Giyotinlerle insanların kafalarını uçurdular. O zaman da bir dehşet yaşandı. Bir vahşet yaşandı. Ama İslam'ın geldiği çağ en medeni çağdır. En üstün çağdır. En yüksek bir çağdır. Orta çağ deyip de böyle aşağılayıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği çağ, Kur'an'ın geldiği çağı aşağılamak, hakaret etmek. Şimdi atom çağındayız, bilgisayar çağındayız, süper çağdayız diyerekten İslam'a hakaret etmek insanı dinden, imandan çıkarır. Faiz helaldir veya içki helaldir. Zekat da neymiş? Hırsızın elini kesmek neymiş? Adam öldürenin öldürülmesi kısas neymiş? Zina eden evli bir kişiye recm uygulaması da neymiş? Bunlar vahşettir, bunlar çağ dışı uygulamalardır derse, mirasta kadın da erkek gibi iki hisse almalıdır, yarı yarıya almalıdır gibi sözler sarf eden şahıslar kesinlikle ve kesinlikle İslam çizgisinden, iman çizgisinden çıkmışlardır. Çünkü Kur'an'la, sahih hadislerle emredilen çizgileri, belirlenen hususlar reddedilirse, inkar edilirse, kabul edilmezse, alay edilirse, aşağılanırsa, hor görülürse kişinin imandan çıkmasına vesile olur.